Bu akşam İstanbul Kuyumcular Odası'nın düzenlemiş olduğu yemekli toplantıya, sektör toplantısına gelmiş bulunmaktayız. Bu tür toplantılar geçmişte de yapıldı ve gerçekten faydalı sonuçlar doğuruyor. Fuara katılan, fuara fuarı takip etmek için gelen İstanbul dışındaki sektör temsilcisi arkadaşlar, sektör temsilcisi, oda başkanları, dernek başkanları bu vesileyle sektörün sorunlarını dile getirmekte, ona çözümler aramakta ve ortak bir akıl istikametinde fırsat bulmaktalar. Dolayısıyla bu tür toplantıların düzenlenmesinde emeği geçen İstanbul Kuyumcu Odası ve sponsoru İ A R'a teşekkür ediyorum.